Merhaba, ismim Ersel Karşal. Yıldırım Holding Bilgi Teknolojileri Başkanı olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık otuz bir yıldır e, teknoloji I T dünyasında görev yapıyorum. Daha önce farklı kurumlarda, farklı pozisyonlarda görev aldım. Kısaca anlatmak gerekirse e, hayatıma yazılım olarak başladım. Daha sonra sistem tarafında aktif olarak çalıştım. E, geriye baktığım zaman on dokuz yıl telekom sektöründe görev aldım. E, geri kalan on iki yıldır da e, endüstri tarafında görev alıyorum. E, üretim sektöründe farklı kurumlarda görev aldım. Üretim sistemlerinin olduğu dönemlerde çalışmıştım. E R P uygulamalarında var. Burada da yaklaşık iki buçuk yıldır endüstri tarafında görev alıyorum Yıldırım e, Holding'de. Burada da çok farklı teknolojiler kullanma fırsatım oldu. E, bunları endüstri yazılımlarına baktığımız zaman e, otomasyon ürünlerini kullanıyoruz. E R P çözümlerini, teknolojisini getiriyoruz. Robot teknolojilerini kullandığımız alanlar var. Bundan sonraki yapımızda aslında başlattığımız bir dijital dönüşüm programımızın kapsamında hibrit I T olarak görev yapıyorum. Ee, bazen e, İstanbul'da ofislerimizin kapat, kapatıldığı zaman e, diğer kurum, e, diğer bölgelerdeki ofislerin açıldığı saatler olmuş oluyor veya bizden daha önce başlayan ofislerimiz oluyor. Temel olarak bunlar, bunları söyleyebilirim.